Merhaba sevgili dokuzlar. Sizlere söz vermiş olduğum üzere hemen bu akşam 9. sınıfların videosunu da çektim. Sizden bir ricam var. Biliyorsunuz ben bu işi yani bu YouTube işini para kazanmak için değil, sadece inanın sizlere yardımcı olmak için yapıyorum. Bu yüzden sizden ricam, gerekirse bu reklam kısmını atlayın ama bu videoyu başından sonuna kadar beni dinleyin. Yani bir öğrencimin bir sözü var. Bana der ki hocam bir yılda öğrendiğimi sizin 2 saati anlatmanızda öğrendim diye. O yüzden ne olur bunu da siz dinleyin. Dediğim gibi isterseniz reklamları izlemeyin. Sıkıntı yok. Sadece burayı dinleyin ve yarın güzel notlar alın, anlayın. Böyle güzel güzel Almancadan geçin. Evet, hadi başlayalım. Çocuklar sınavımız aşağıya doğru inmeyin. Hemen buradan anlatarak başlayayım. İkinci dönem birinci Almanca sınavımız. Biliyorsunuz Familien vardı ailede. Şimdi burada ne sormuşuz? Schreibt die Pluralformen. Çoğul hallerini yazınız diyor. Biliyorsunuz der Enkel, der Cousin, die Schwester, die Tochter ve der Sohn. Bunlar size tanıdık kelimeler. Bunların çoğulları, yani der Enkel'in çoğulunda bir değişime uğramıyor. Yalnız şunu belirteyim. Bütün kelimelerin, yani çoğul olan kelimelerin Almanca'da artikeli die'dir. Yani şuradaki die Tochter'ı yani şöyle deriz biz. Her gördüğün sakallıyı deden zannetme. Burada da bu die Tochter'ı biz öğrenmişsek bunu die Tochter'ın kız çocuğu olduğunu ama die Töchter'i gördüğümüz zaman kız çocukları yani çoğul olduğunu ayırt edeceğiz. Yani bununla bunu ayırt etmenin yolu öğrenmekten geçiyor. Sen die Tochter diye öğrenirsen ve bunun çoğulunun die Töchter olduğunu bilirsen o zaman sıkıntı yok. Der Sohn bunlar biliyorsunuz artikeli der die das olanlar ama çoğula dönüştüğü zaman hepsinin artikeli die oluyor. Bakalım der Enkel, die Enkel. Bunda hiçbir dönüşüm olmuyor. Yani ekleme de olmuyor. Yani sadece artikeli değişiyor. Der Cousin biliyorsunuz bu erkek kuzen. Burada da ne oluyor? Die Cousins yani S takısı geliyor. Die Schwester bu yine buna N geliyor. Die Schwestern. Die Tochter buna O Ö'ye dönüşüyor. Die Töchter ve der Sohn yine O'nun üzerine nokta gelerek die Söhne'ye dönüşüyor arkadaşlar. Bunu yapabileceğinizi düşünüyorum ama gelelim. Şu birazcık sizi zorlayabilir ama beni dinlerseniz inanın bunu yapabilirsiniz. Ben mesela buraya yazmadım ama şuraya yazabilirim. Bu tür durumlarda der artikeller için ein, Einen ve keinen. Die artikeller için eine, keine ve das artikeller için ein ve bunun olumsuzu da kein. Hemen şunu ben, yani bunları şayet bilirsem derken şöyle söylüyorum. Bunlar bizim artikellerimizin akuzatif nereye gittim? Dur. Heh. Der, die, das'ın akuzatif halinin çekimlenmiş halleri. Yani bakın. Burada benim bilmem gereken, hatta şu kırmızıyı hemen çekeyim maviye. Çünkü orada bir bilgi amaçlı bilgi kutucuğu şeklinde dursun. Şöyle yapalım. Tamam. Yapamadım. Kusura kalmayın. Hemen. Hemen hemen hemen. Evet. Tamam. Şimdi bakın. Şu cümleden ben hiçbir şey anlamıyorum. Ama bildiğim şuradaki Schwester kelimesini tanıyorum. Bruder'i tanıyorum. Tochter'ı tanıyorum. Sohn'u tanıyorum. Onkel'i tanıyorum. Kind'i biliyorum. Baby'yi biliyorum. Ha, ama şu baştaki cümlelerden de bize küçük küçük bilgiler almamız lazım. Ne diyor? Gabriel ist Einzelkind. Yani Gabriel tek çocuktur diyor. Yani ailenin tek çocuğu. Er hat, şimdi burada tek çocuk olunca ne olur? Ne kardeşi olur, kız kardeşi, ne de erkek kardeş olur. O halde der die Schwester'in olumsuz, yani bir değil de yok anlamındaki, buradan bakıyorum hemen die, bakın eine, keine. Bana burada keine lazım. Keine Schwester. Und evet, şurada bir eksiğimiz var. Buraya keinen gelecek. Hemen şunu keinen. Evet, ne demiştik? Der Bruder, der'de ne oluyordu? Einen, keinen. Yani keine ve keinen Bruder. Onun bir kız ya da erkek kardeşi yok. Çünkü tek çocuk. Familie Braun hat zwei Kinder. Brown ailesinin iki çocuğu var. Neymiş bunlar? Sie haben Tochter. Die Tochter olduğuna göre bir çocuğu, kız çocuğu diyeceğiz. O zaman die'ye hemen bakıyoruz. Burada bakın aynı. Eine Tochter und Sohn, der Sohn, einen Sohn şeklinde buraya yazıyoruz. Mein Großmutter hat nur zwei Söhne. Benim babaannemin iki oğlu var diyor. O zaman ne olur? Biri benim babam olur, biri de amcam olur. Ich habe der Onkel'den dolayı einen Onkel diyorum. Meine Tante hat, evet, benim halamın, teyzemin Kind, çocuğu varmış. Das Kind. O halde ve onun ismi de neymiş? Sabine. O halde ben ne diyorum? Hemen das artikele geliyorum. Bir tane var diyeceğim. Ein yazacağım buraya ve ein diyorum.
Meine Schwester hat, benim kız kardeşimin Baby. Das Baby kız kardeşimin ve burada eksi çekilmiş, yani bunun olumsuz ya da negatifini yok anlamında. Ne yapacağız? Hemen das Baby'nin olumsuzu kein ve buraya da kein yazıyoruz. Bilmiyorum, anlaşıldı mı çocuklar? Anlaşıldıysa çok mutlu olurum. Çünkü burada bilmemiz gereken der artikeller için olumlusunda einen, olumsuzunda keinen, die artikel için olumlusunda eine, olumsuzunda keine, das artikeller için olumlusunda ein ve olumsuzunda kein. Şimdi şöyle olumlusunda derken yani bir kardeş, bir kardeş, bir amca, bir dayı, bir çocuk şeklinde, tamam mı? Anlaşıldı. Şimdi gelelim. İyelik zamiri hallerini yazınız. Evet, burası çok önemli. Neden önemli? Biz burada, şurada sie, buradaki sie onlar mı, o mu? Ya da buradaki er, o ve ben. O ve ben. Buradaki er o, Dilara, Sarah und Kübra, bunlar da 3 kişi oldukları için onlar, sie und ich, o ve ben. O ve ben diyoruz. Şimdi gelelim. Ne yapacağız? Burada bana önemli olan bu Mund'un artikeli. Yani Mund'un artikeli derken der Mund, ağız. Tamam mı? Ne yapıyoruz biz bu der Mund'u? Burada sie dediği için ve burada Mund dediği için bu tekil. Eğer buradaki sie'ye burada Münde olmuş olsaydı onların ağızları geniş diyecektik. Breit. Ama burada şu Mund tekil olarak çekildiği için, yani tekil olduğu için ve bu da sie yani dişil olduğu için sie'nin karşılığı o ve sie'ni de biz possessive pronomunda yani kişi zamirlerinde ihr olarak niteliyoruz. Eğer burada er olsaydı bakın burada olduğu gibi bu sefer sein olacaktı. Ama şu anda ne diyoruz? Ihr diyoruz. E'si yok. Neden yok? Eğer bu çoğul olsaydı ihre olacaktı. Gelelim buraya. Nasen. Evet. Die Nase'ydi ve buradan die Nasen. Bu çoğul. Yani çoğul olmuş burunlar. Sind groß. Büyük diyor. O ve ben. O ve ben ne oluruz arkadaşlar? Yani o ve ben kişi zamiri olarak biz oluruz değil mi? Biz. O ve ben. Yani ikimiz biz oluruz. Hemen buradan biz şahsının Özür dilerim. Ben ve o şahsının bu karşılığı nedir? Bizdir. O halde Nase, Nasen'e dönüştüğü için normalde unser olması lazım. Ama bu sefer ne diyoruz? Unsere Nasen. Bizim burunlarımız büyük diyoruz. Gelelim şuraya. Das sind Eltern. Eltern zaten çoğul. Yani anne ve baba, ebeveyn diyoruz. Buradan şu geliyor akla. O. Şimdi o olduğuna göre erkek onun olacak. Onun olacağı için de ne diyoruz? Seine. Normalde sein olurdu artikel için. Yani eğer tekil olmuş olsaydı. Ama bu sefer ne olacak? Onun. O. Yani seine. Buraya e gelecek. Evet. Burada Dilara, Zara und Kübra. Yani ben burada bakın farkındaysanız Dilara, Zara und Kübra diyorum. Yani bir Almanın bizi telaffuz ettiği gibi. Bunun üçü ne olur? Yani üç kişi olmuş. Bu biz olamaz. O zaman ne olur? Onların olur. Onlar. Ne diyoruz burada da? Onların saçları uzun. O halde Haare çoğul olduğu için biz burada ihre diyoruz. Ihre. Onların saçları. Eğer normal şartlarda bu tek kişi olsaydı ve kız olsaydı burada olduğu gibi ihr diyecektik. Ama buradaki ihre, onların saçları uzun, ihre yazıyoruz. Gelelim buradaki Großeltern. Großeltern zaten çoğuldur. Yani nasıl çoğuldur? Büyük ebeveynlerimizdir. Großeltern sind Rentner. Büyük ebeveynlerimiz emekli. Kim? O ve ben. O ve ben olduğu zaman aynı şurada olduğu gibi o ve ben, buradaki erkek er, buradaki de kız er olarak, sie olarak düşünürsek o ve ben biz olur ve burada da çoğul olduğu için Großeltern unsere Großeltern diyoruz. Yani buranın unser olma durumu da var. Bir de unsere olma durumu var. Burada çoğul olduğu için yanına e geliyor. Bakın şurada die Nasen'den dolayı unsere oldu. Çoğul die Eltern'den dolayı seine oldu. Haare çoğul olduğu için ihre oldu. Großeltern çoğul olduğu için unser oldu. Ama sadece burada der Mond tekil olduğu için burada ihr oldu arkadaşlar. Gelelim sayılar. Şimdi burada 42 yazıyor. Buraya yazıyoruz 42. 42. 40, 40.
2'de 2, 42 diyoruz. Bunu şimdi yazıyoruz. Önce birlik, birler basamağından başlıyoruz. 8 und 30. 30, 30, 8 ile 8, 38. Gelelim buraya. 45. Önce birliği yazıyoruz. 5, araya bir und, und, 40, 40. Yani 45 diyoruz. Şunu okuyoruz şimdi. 5 und. Evet, 5 und dediğine göre 5 ve 90 diyoruz. Biz de buna Türkçe karşılığında 95 diyoruz. Şunu da aynı şekilde 2 und 70. Yani önce, yani şu hataya düşmeyin Almanca'ya yazarken. 30, 8 ya da 83. Önce 3'ü konuşup da daha sonra 8'e 80 şeklinde yazmıyoruz arkadaşlar. Almanca yazı yazarken önce birlik kısmını araya und yazarak daha sonra ondalık kısmı yazıyoruz. Şimdi gelelim meslekler. Meslekler. Şimdi buraya dikkat edin. Almanca'da ve Türkçe'de kadın ve erkek meslekleri birbirinden farklı. Nasıl farklı? Örneğin biz başına getiriyoruz değil mi? Kadın itfaiyeci, erkek garson, kadın garson, erkek avukat, kadın avukat, postacı, erkek postacı. Biz bunu pek vurgulamıyoruz. Postacı geliyor diyoruz. Kadın veyahut erkek ya da garson geliyor dediğimiz zaman pek bunun cinsiyet ayrımına gitmiyoruz. Şimdi ama Almanlarda şöyle bir şey var. Kadın itfaiyeci. Bakın normal şartlarda der Feuerwehr erkek itfaiyeci, sonuna kadınların in geliyor. In. Bakın şurada erkek garson der Kellner. Bunun eğer kadın garson olsaydı der Kellnerin olacaktı. Dediğim anda hemen sesinizi duymak istiyorum. Hocam eğer bayan şey olursa, garson olursa bunun artikeli de die'ye dönüşüyor diyebilmenizi duymak isterim. Çünkü ben burada ne dedim? Der Kellnerin dedim. Yanlış olur. Yani kadınlarda in gelecek ve artikeli die'ye dönüşecek. Erkek avukat der Rechtsanwalt. Bunun kadın avukatı da şunun sonuna in gelip şurada da A'nın üzeri nokta olacak. Yani Rechtsanwältin olacak. Kadın postacı der Briefträger normal şartlarda erkek ama kadın postacı olunca die Briefträgerin oluyor. Bu da bu şekilde kadın ve erkek meslekleri olarak ayırt ediyoruz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Yani metne göre soruları cevaplayın. Şimdi burada ben şurayı Anlamam lazım. Bunlar kolay cümleler. Yani kolay derken yeni öğrenenler için buradaki kelimelerin hepsi bize aşina arkadaşlar. Hemen şöyle söyleyelim. Hi, ich bin Sinem und ich bin 17 Jahre alt. Merhaba, ben Sinem, ben 17 yaşındayım. Meine Eltern und ich wohnen in Ankara. Ben ve ailem Ankara'da oturuyoruz. Meine Familie ist sehr groß. Benim ailem çok büyük. Meine Großeltern, büyük ebeveynlerim, Tanten, hala teyzelerim ve Onkeln, dayı amcalarım da, bakın auch in Ankara. Yani Ankara'da oturuyorlar. Meine Eltern sind Beamte. Yani benim ebeveynlerim, anne babam memur. Mein Onkel ist Lehrer. Benim amcam Mustafa öğretmen ve arbeitet in Keçiören. Keçiören'de çalışıyor. Meine Tante Banu, benim halam Banu 27 Jahre alt, 27 yaşında ve o bir Ärztin. Yani arkadaşlar normal şartlarda şurada A'nın üzerinde iki tane nokta olması lazım. Çünkü Ärztin, kadın mesleklerinde bu A'nın üzeri noktalı. Ne diyoruz? O 27 yaşında ve doktor. Das ist auch mein Traumberuf. Bu da benim de yani hayalimdeki meslek bu doktor olmak. Şimdi buna göre buradaki soruları cevaplayacak olursak ne diyoruz? Wo arbeitet Sinems Onkel? Bakın Sinems diyorum. Çünkü S'nin önünde i olduğu için ağzımızdan Z diye çıkabilir bir Alman gibi aksanıyla konuşursak. Wo arbeitet Sinems Onkel Mustafa? Sinems Onkel Mustafa arbeitet in Keçiören. Hemen ben buradan şu cümleyi buldum. Sinems mein Onkel diyordu. Bu Mustafa'nın amcası, yani Sinem'in amcası arbeitet in Keçiören. Şu kalıbı alıyorum. Arbeitet in Keçiören yazıyorum. Wer wohnt noch in Ankara? Bakın daha kim oturuyor Ankara'da diyor. Yani Sinem'in ailesi orada Ankara'da oturuyor. Daha kim oturuyor diyor. Hemen ben buradan yazıyorum. Başa özneyi alıyorum. Sinems yani Sinem'in Großeltern büyük ebeveynleri, Onkeln hala dayı amcaları ve hala ve teyzeleri wohnen auch yazıyorum. Bakın şurada noch dediği için ben buraya bir de auch yazıyorum. Diyorum ki de onlar da Ankara'da oturuyorlar diyorum. Ve gelelim C'ye. Wo wohnen Sinem und ihre Familie? Yani Sinem ve ailesi nerede oturuyor? Hemen şurada bakın. Şurada ne diyordu? Meine Eltern und ich wohnen in Ankara. Tamam. Şuradan da diyoruz ki Sinem und ihre Eltern. Bakın burada meine Eltern diyordu. Benim ailem. Burada da biz dedik ki onun ailesi dedik. Ankara'da oturuyor dedik. Ya da bu soruya kısa ve net Sie wohnen in Ankara'da diye cevap veririz. Buradaki sie de onlar, yani Sinem ve onun ailesi anlamına gelir. İkinci bir seçenek olarak. Where is Mustafa? Mustafa kim?
Mustafa neydi? Mein Onkel diyordu. O halde Mustafa ist Sinems, yani Sinem'in amcası şeklinde de cevaplayabiliriz. Geldik son sorumuza. Bunları eşleştireceğiz. Meslekler ve yaptıkları. Der Maler ressam, der Lehrer öğretmen, der Gärtner bahçıvan, der Friseur berber. Bunların dördü, bakın farkındaysanız hepsi der artikeli. Bunlar erkek meslekleri. Yani erkekler yapıyor bunu. Die Malerin olsaydı bayan olacaktı. Burada da arbeitet çalışıyor, schneidet kesiyor, malt çiziyor, unterrichtet ders veriyor, Haare saçlar, im Garten bahçede, Schüler öğrenciler, Bilder resimler. Bunlar buradan başlayıp örneğin der Maler şuradan malt neyi yapıyor? Bilder resimleri. Daha sonra der Lehrer unterrichtet Schüler. Der Lehrer unterrichtet Schüler. Öğrencilere ders veriyor. Der Gärtner arbeitet nerede? Im Garten. Der Friseur schneidet kesiyor neyi? Saçları şeklinde cevapları bu şekilde de yazabiliriz. Evet gençler, soruları gördünüz, cevapları gördünüz, anlatımı gördünüz. Yarın veyahut yarından sonra yapılacak sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, yine söylüyorum. Ne olur şunu dinleyin, konuşmaları dinleyin. Nasıl neden olduklarını dinlerseniz daha çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Hepinize iyi sınavlar, mutlu sınavlar.